In December twenty nineteen, U N officials in Somalia declared an emergency.
Birleşmiş Milletler yetkilileri iki bin on dokuz Aralık ayında Somali'de acil durum ilan etti.
And the reason was right out of the Old Testament.
Nedeni ise tam da eski ahitten geliyordu.
Locusts.
Çekirgeler.
Bu vakalara hemen acil durum demiyoruz.
We don't call the, these uh, emergencies lightly.
Bunun acil bir durum olduğundan emin olmalıyız.
You know, we have to kind of make sure it's <laughs> gonna be an emergency.
Çünkü boş yere telaşa veremeyiz.
We can't cry wolf, you know, it's really dangerous.
Gerçekten tehlikeli.
But Somalia wasn't alone.
Ama Somali yalnız değildi.
The emergency declaration there also signified growing trouble across East Africa and in areas as far away as India.
Orada acil durum ilan edilmesi Doğu Afrika genelinde ve uzaklardaki Hindistan civarında artan sorunu ortaya koydu. Artan ekipman ve gözetleme çabalarına rağmen ilk dalga binlerce hektarlık otlak ve ürünü yok etti.
Despite increasing equipment and monitoring efforts, the first wave destroyed thousands of hectares of pasture and crops.
Ni kama zitatuharibia kabisa, tutakaa njaa tu throughout the year mpaka next year mwezi wa kumi ndio tutapanda.
Çekirgelerin hasadımızı yok etmesinden, yılın geri kalanında aç kalmaktan ve ekimdeki gelecek sezonu beklemek zorunda kalmaktan korkuyoruz.
I mean, ya this year mwezi wa kumi.
Tam da başka bir salgın yayılırken elli milyon insan gıda güvenliği kriziyle karşı karşıya.
Over fifty million people were already facing crisis-level food insecurity, right as another plague was spreading.
We have therefore made the assessment that COVID nineteen can be characterized as a pandemic.
Covid on dokuzun bir pandemi olarak nitelendirilebileceği değerlendirmesinde bulunduk.
The COVID nineteen pandemic is far from over,
Ancak Covid on dokuz bitmekten çok uzakta ve bir başka çekirge dalgası da geldi.
and another massive wave of locusts is here. Locust plagues destroy not only land, but livelihoods.
Çekirge istilaları sadece arazi ve geçim kaynaklarını yok etmiyor.
twenty percent of the land on Earth, as well as one in ten people, could be impacted.
Dünyadaki arazilerin yüzde yirmisi ve her on kişiden biri etkilenebilir.
How is the pandemic affecting what might soon become a plague?
Pandemi yakında bir felakete dönüşebilecek bu olayı nasıl etkiliyor? Ve bunu ne durduracak?
And what will finally put a stop to it?
Önce temelle başlayalım.
First, let's start with the basics. A locust is a type of grasshopper.
İstilaya yol açan çekirge türü hangisi? yüz elli kilometre uçabilen bir çekirge türü bu.
Only the type of grasshopper that can fly one hundred fifty kilometers, that's three and a half marathons in a single day.
Tek bir günde üç buçuk maraton demek.
While there are several different species, the one we're concerned with here is the desert locust, or Schistocerca gregaria.
Farklı türler olsa da bizi ilgilendiren çöl çekirgesi, yani Schistocerca gregaria.
The name refers to what occurs when their environment gets too crowded.
Bu isim çok kalabalıklaştıklarında neler olduğuna işaret ediyor.
Their physiology and behavior actually changes.
Fizyolojileri ve hareketleri değişebiliyor ve gregarious oluyorlar ve gregarious çekirgeleri sürüler oluşturabiliyor.
They become gregarious, and gregarious locusts form swarms. A typical desert locust swarm can contain up to one hundred fifty million locusts per square kilometer.
Tipik bir çöl çekirge sürüsü kilometre başına yüz elli milyon çekirge içeriyor.
Consuming the same amount of crops in one day is thirty-five thousand people.
Bir günde otuz beş bin insanın tüketeceği ürünü tüketiyorlar.
Swarms need months of favorable conditions and several successive breeding cycles to happen in order to become plagues.
Sürülerin tehlikeli bir istilaya dönüşmesi için aylarca elverişli koşullara ve birkaç üreme döngüsüne ihtiyacı var.
But when plagues do happen, they last for years and require hundreds of millions of dollars to bring under control.
Ancak bir istila ortaya çıktığında yıllarca sürer ve kontrol altına almak için yüzlerce milyon dolar gerekir.
Çöl çekirgeleri dünyadaki herhangi bir göçebe haşere salgını konusunda en iyi veri kaydına sahip.
Desert locust has one of the best data sets around of any migratory pest in the world because it has, has the oldest monitoring system.
Çünkü en eski izleme sistemine sahipler.
bin dokuz yüzden sonraki veriler incelendiğinde istilalar genellikle uzun döngülere sahipti.
Examining that data from nineteen hundred onward, plagues often had lengthy cycles, onsets followed by peaks and declines.
Başlangıçlar, ardından takip eden pikler ve düşüşler eskiden normdu.
That used to be the norm.
Fakat bin dokuz yüz altmıştan sonra durgunluk norm haline geldi.
But after nineteen sixty, recessions became the norm.
Hiç sürünün kaydedilmediği anlar bile vardı.
There were even stretches where no swarms were recorded at all.
Bunun nedeni gelişmiş izleme ve kontrol önlemleriydi.
This was due to improved monitoring and control measures.
One reason for the current crisis is that in some areas those measures went unimplemented for far too long.
Mevcut krizin bir nedeni bazı alanlarda bu önlemlerin çok uzun süre uygulanmamış olması.
If we go back to twenty eighteen, we'll find the perfect storm.
iki bin on sekize geri dönersek mükemmel fırtınayı bulacağız.
Cyclones brought heavy rains to the empty quarter of the southern Arabian Peninsula, which allowed three generations of breeding to occur, undetected and uncontrolled.
Siklonlar Arap Yarımadası'nın Rubil Hali çölüne şiddetli yağmurlar getirdi ve bu da üç nesil üremenin tespit edilmeden kontrolsüz gerçekleşmesine izin verdi.
The sizes of these areas are, you know, four or five times the size of Germany.
Bu bölgelerin boyutu Almanya'nın dört beş katı kadar. Yani gerçekten çok zor.
So it's really, really hard.
Ayrıca çatışmalar var.
Also, you've got conflict, so you can't monitor in areas that are unsafe.
Güvensiz bölgeleri kontrol edemiyorsunuz.
Ama sürülerin seyahat edip çoğalmasına yardım eden başka bir ana etken var.
But there's another major factor that's helping swarms to travel and swell.
Bugün en büyük sorun iklim değişikliği.
The biggest problem today is the climate change.
Climate change is also um, complicating our efforts to, to predict.
İklim değişikliği tahmin çabalarımızı zorlaştırıyor.
Çöl çekirgelerinin büyümesini ve göçünü sınırlamak bu kez korona nedeniyle çok daha zor.
Limiting the growth and migration of desert locusts is much harder this time around due to Corona.
Bunun zaten gıda kıtlığının eşiğinde olan birçok kişi için korkunç sonuçları var.
This has dire consequences for many already on the brink of food shortages. And that's because COVID prevents farmers from offsetting crop losses by doing manual labor in cities because of curfews, restricted movement, and social distancing mandates.
Çünkü Covid, çiftçilerin şehirlerde başka işler yaparak mahsul kayıplarını dengelemelerini önlüyor. Sokağa çıkma yasağı, kısıtlı hareket ve sosyal mesafe zorunlulukları nedeniyle.
In short, many now have no other means of getting food.
Kısacası çoğunun başka gıda bulma yolu yok.
COVID measures also impact how locals are trained to eradicate them.
Çekirgelerin nasıl yok edileceğine dair eğitimler de aksıyor.
Artık geleneksel eğitim yapamazsınız.
You can't do the traditional training anymore, really.
Bu yüzden sosyal mesafede video kullanarak eğitmenin yeni yollarını bulmalısınız.
So you have to find kind of new ways to do training and social distancing and using video and, you know, Skype.
Ve biliyorsunuz Skype.
Ve tam da bu eğitim, özellikle böcek ilaçlarının nasıl kullanılacağını bilmek, çekirgeleri durdurmanın en etkili yolu.
But it's that very training, particularly on how to use pesticides, that is the most effective way to stop them.
Bazı sıra dışı alternatifler göz önünde bulunduruldu.
Some unusual alternatives were considered until China ultimately decided against sending ducks to Pakistan to solve the problem, and for good
Çin nihayetinde sorunu çözmek için Pakistan'a ördek göndermeye karar verdi. İyi bir nedenden.
The traditional methods, you know, like
reason.
Biliyorsunuz entegre haşere yönetimi gibi geleneksel yöntemler çiftçilerin tarlalarındaki göç etmeyen mevsimsel zararlılara karşı işe yarıyor.
integrated pest management, these work fine in farmers' fields against um, sedentary pests, you know, seasonal pests that's not migrating around. But when, when you have the migration component in, in a pest, that changes the narrative completely in terms of control options.
Ancak göç özelliği olan bir durumda kontrol seçenekleri konusunda bildikleriniz tamamen değişiyor.
Sadece kimyasallar ve pestisitler işe yarıyor.
Only chemical or biopesticides work. The chemicals are bad for people and the environment in myriad ways, and only one company, Novacret, makes the biopesticide, which comes from the fungus.
Kimyasallar insanlar ve çevre için pek çok açıdan kötü. Ve sadece bir firma Novacret mantardan biyopestisit üretiyor.
But Pakistan does have reason to fear, and the government has been busy preparing.
Ama Pakistan'ın korkmak için nedeni var ve hükümet hazırlık yapmakla meşgul.
The current swarms are hitting the country from two different directions, in parts of India, from three.
Mevcut istila ülkeyi iki farklı yönden vuruyor. Hindistan'ın bazı bölümlerini ise üç yönden. Kontrol önlemleri gerekli ancak sadece yağmurlar geçene kadar çok şey yapabilirler.
Control measures are essential, but they can only do so much until the weather dries out, and climate change is making predicting that difficult.
İklim değişikliği bunu tahmin etmeyi zorlaştırıyor. Çöl çekirgeleri her nesil yirmi kat büyüyor.
Desert locusts also expand twenty-fold each generation. Looking at control operations in Africa alone, the locusts are multiplying much faster than the pesticides can keep up.
Sadece Afrika'daki önlemlere baktığımızda çekirgelerin pestisidin işe yaramasından çok daha hızlı arttığı görülüyor.
The relationship between locusts and humans is one long continuous story.
Çekirge ve insanlar arasındaki ilişki çok eski ve devam eden bir hikaye.
And unfortunately for us, this particular chapter doesn't appear to be ending anytime soon.
Ve ne yazık ki bu bölüm bizim için çok yakın bir süre içinde sona erecek gibi görünmüyor.